Bugün kuzenim yanında. Beyler bunu ben TikTok'a paylaştım. 14'e kaç yendim bilmiyorum ama.
15'e 10'u götünde unutma kardeşim. Sus. Sus, götün kalışmasın.
Beyler.
Götün oynamasın.
Olay üstüne çıkıyor ben.
<laughs> Evet şimdi arkadaşlar oda atacağız.
O da atacağız, ondan sonra ağzına sıçacağım. Ondan sonra bokumu yapacağım.
Aynen. Arkadaşlar bu hep bahane.
Ekstra.
Bu hep bahane.
Mal.
İki tur yendim, bir tur yendi diye götü oynuyor. Yani şov yapmayın. Şimdi bir de bir daha yapacağım, ondan sonra gelecek adam.
Seni döverim. Döverim.
Kardeşinizi seviyor. Oğlum gerçek
Beyler şu an beni çağıracak.
Uçak.
çekiyor mu gerçekten?
Çekiyorum.
Helal olsun. Boklu yapma.
Oğlum biz boşuna 44 abone değiliz la.
Babaannem oturuyor ve dondurma yiyor.
44 abone de al.
Baban hem evde oturuyor
Hadi odanı kur. Adam ol.
Senin oda var mı?
ve dondurma yiyor.
Hayır. Sen davet at bana.
Oğlum hayır, senin bana davet atman gerek.
Hayır, bu senin şeyin.
Neyim?
Hayır ya.
Senin odan.
Benim mi? O zaman attım davet.
Dur ben çıkayım. Benim var zaten oğlum. 24 saat kaçtık ya. Allah Allah. Bu da bir şey bilmiyor ya.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar bu da bir şey bilmiyor. Bekle lan.
Oğlum sen bana atacaksın sen.
Odanı al götür.
Beyler çok sinirlendi ya.
Sinirlenmedim. Bunu kötü. Bunu sizin için değil, sizin için yapıyorum. Yani abone olmayanın götünüzü sikiyorum.
Şu an yanımda.
Koltuk kırıldı.
Koltuk yayıldı.
Daveti atıyor şimdi.
Arkadakini bilen birisi.
Ya.
Atlan daveti.
Ya
Kimin daveti?
hayır.
Benim.
Bir dondurma yiyor.
Hemen arkadaşlar giriyoruz. M416 MS. Hemen girelim göster.
Bırakıyorum bak. Bu burada dursun.
Evet arkadaşlar girdik maça. Hemen şöyle çantamızı bırakalım.
Tamam mı gülüm? Bek akıllıdır benim kızım.
Arkadaşlar var ya bu kayma açıyor.
Kayma açmayan adamdır.
Düştüm.
Kaymayı kapat, koymaya geliyorum sana.
Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar şu bir.
Oha! Nerede yaptın?
Ha.
O bir öyle mi?
Arkadaşlar şöyle susturalım. Artı bir kahve küsü. Kahve küsü.
Yürü bakayım bakalım hadi.
Diana'nın gülüşü.
Arkadaşlar beni yeniyor. Hangi yeniyor?
Tamam güzel. Hayır oğlum bu daha başlangıç.
Bilsin bak.
Daha başlangıcını yapacağım sana.
Abi ben dinle.
Bak geliyor akrep.
Abi ben dinle. Diana'nın gülüşü bak.
Akrebim geliyor.
Tam onu. Diana'nın gülüşü bu. Diana'nın gülüşü Ayşe'nin tam onu.
Hayır benim.
Hayır benim gibi.
Arkadaşlar sussun.
Oğlum bak.
Kayma var kardeşim.
Çok kasıyor benimki, bak videoda var ya.
Al benimkine bak. 24 MS. Aynı internetteyiz. Allah.
20 MS. Senin şu an kaç MS?
Hayır. 38.
Ya da ya. Arkadaşlar çeviriyoruz çeviriyoruz.
Çeviremez.
Çeviremezsin.
Daha belli olmaz.
Öyle yani öyle.
Daha belli olmaz bu işler.
Daha belli olmaz.
Evet.
Abim Leon'un
Arkadaşlar başladık.
Arkadaşlar.
kantin hali var.
Arkadaşlar vuruşu görenler en fazla
Abim Leon'un kantin hali var.
Kuzenimin annesi geldiği için zor durumda kaldım.
La altımız.
ama 6-1 arkadaşlar. Yine yendim. Merak etmeyin.
Aynen.
Hiçbir zaman beni yenemez. Orada montaj çekti arkadaşlar. Montaj.
6-2 yat yere.
Montajı unutmayın yani. Orada kendini
Yat yere yat yere yat.
Allah seni ya.
gerçek maçı göreceksiniz şimdi.
Yat yere.
Bu dünyanın en büyük maçı olacak kardeşim.
Korkunç değil sanki. Ne canavarlar ya. Daha
Oğlum
Git lan.
çıkmadı.
arkadaşlar bakıyor biraz.
Ya.
Beyler bak. Bu akrep adamın dibidir. Yat aşağı 6-3.
6-3 arkadaşlar. Bir şey pardon.
Sallan boyuna bakayım. Elmas küpeler takayım.
Ne bakayım?
Elmas küpeler takayım.
Bir şey ya.
Aha gerdan kanatayım.
Açılmıyor lan şuna.
Bakayım. Hayvanlar.
Mermi bitince yat deniyor 6-4.
Yat yere. Hayır kardeş. Dur ben burada durmayacağım hadi. Dur valla ben mermi dolduruyorum. Dur bir sıkma. Dedim sen arasından biliyorum. Aha gerdan. Kanepeyi 6-5. Neredesin sen? Neredesin? Bu nerede yok?
Boyun ilginç şimdiden izleyeceğim. Abi arkadan bir söyleyeyim mi?
Dur dur. Oo güzel. Güzel vurdu.
Abi arkadan bir şey söyleyeceğim.
Ayşe söyleme.
Annesi aynı.
Arkadaşlar bir yandan küfür ediyorlar.
Annesi aynı.
Ne? Ayşe. Yat yere 6-7.
Annemin telefonu istiyorum.
Arkadaşlar.
Tamam, güzel. Güzel. O zaman ben çektim ha. Ben 6x'imi çektim. Gel bakayım. Gel bakayım. Artık atana sana kardeş.
Kardeşim altı tane değil.
Vallahi ben seni görmedim.
Görmezsen görme, burada işte görme var mı?
Dur bakayım. Sen burada değilsin, o zaman sen buradasın. Burada da değilsin, sen neredesin? Beyler. Ben bir şey bıraktım. Ama neyi? Kardeşim. Oğlum bak, ben bir şey bırakıyordum oraya.
Kardeşim ben
6x'imi sen aldın değil mi?
aldım.
O zaman gel lan, F9S modu geliyor.
Şaka yaptım, aldım.
Sen buradasın. Değil.
Gördüm ben.
Şuradan o zaman. Gel bakayım.
Koy. Koy.
Hay ananı. Arkadaşlar bu maç çevrilecek. Gördüm. Sen buranın arkasındasın kardeşim.
Allah Allah.
Yat aşağı.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Tabanca oyun oynuyor hileci. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hainlik yapma lan. Hainlik yapma lan. Yat aşağı.
Uzi almış arkadaşlar. Çünkü.
Hainlik yapma, yat aşağı.
Abi o gençler.
Vurma bir dur. Videoyu ben hiç durdurmadım. Arkadaşlar. Ben buna sinirlendim ama bak. Dur bakayım. Kankacığım oğlum sen Terminator misin? Bu ne lan?
Arkada mıydın sen? Sen buralara nereden geldin lan? Oğlum sen nasıl vuruyorsun? Sen hile açtın değil mi lan?
Kaçmadım lan. Hileyi daha bilmiyoruz lan. Sus. Arkadaşlar bu bahanelerini biliyorsunuzdur. YouTube'da çok yabancı. Hakkımızla oynuyoruz. Hakkımızla oynuyoruz. Al öldük. Hakkımızla oynuyoruz arkadaşlar. Hile diyor.
Hayır. Lan son saniyeler. Benim bu maçı döndürmem lazım.
Yallah. Mesela
Sen yat bakayım aşağı. Sen yat bakayım. Oo, bunun dağısı var. Bunun dağısı var.
arkadaşlar bu maç bitmedi.
Yenilirsek yenelim arkadaşlar. Nasıl olsa bu bir oyun.
Arkadaşlar ağlamaya başladım. Bir peçete yazsın.
Aynen kesin kesin kesin. Yat aşağı.
Arkadaşlar çeviremez. Çünkü
Çeviremez diyorsun.
çeviremez.
Diyorsun. Diyorsun. Beyler.
Çeviremez.
Tamam gel. Ortada buluşacağız. Bak ben silahlarımı bırakacağım, tamam mı? Sen de bırak. Bak vurma vurma, ben silahlarımı bıraktım, vurma. Bitti zaten al.
Arkadaşlar bu oyunda hiç kimseye inanmıyorsunuz. Bunu da paylaşıyorsun, susuyorsun.
Tebrikler kardeşim. <laughs> Beyler 11-16 tamam. Şş, diğer maç var mı lan? Bir daha oda kartın var mı?
Var mı? Var.
O zaman bu sefer ben ciddi ciddi oynayacağım.
Arkadaşlar bir maç yenildi. Bir girelim. Oyunu bir durduruyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
2 dakika bekleyin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benimle arkadaş olmak isteyenler abone olmayı isterseniz size mumya seti gönderebilirim. Çekiliş var.
Çekiliş varmış arkadaşlar bak. Şu hesabı gidiyorsunuz. Bu hesabı gidiyorsunuz arkadaşlar.
Ben bu hesabı sadece bu hesabı. Eski hesap. Ama bu kanala abone olmanız lazım.
Tamam hadi çağır çağır çağır, boş yapma hadi. Arkadaşlar girince açarım.
100 kişi olursa bir kişiye mumya seti.
Arkadaşlar diyor ki 100 kişi abone olursa bir kişiye mum seti. Çekiliş varmış arkadaşlar, yapıyormuş.
Ben size yükleyeceğim. Hesabınızı gönderin bu hesaba. İsminizde ismini S G S S2 G.
Arkadaşlar bu hesaba gidiyorsunuz. Neyse.
Gidiyorsunuz, benimle arkadaş olup bekliyorsunuz. Ben senin hesabına girip istersen firavun bile çıkaracağım. Fullleyeceğim hesabınızı.
İlk kim istek atarsa ona mum mesaj arkadaşlar. İlk kim atarsa.
İlk kim atarsa. Şu an bile atana mumya seti yarın hazır.
Yarın diyorsun.
Yarın da olmayabilir. Bugün de atabilirim. Önce kim abone olursa.
Arkadaşlar ciddi. Bu çocuk ciddi.
Pompalı aldım yanlışlıkla arkadaşlar.
Boş ver.
Affedin beni.
Affediyoruz, affediyoruz.
Aa,
Yat aşağı. Al M4'ünü gel.
geldim.
Aldın geliyorsun öyle mi? Filorex.
Bakma.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel. Seni seviyor. Oha! Altlardan mı vurdun lan?
Arkadaşlar ben bu işi biliyorum. Arkadaşlar mumya setini size vermemin imkanı var yani.
Bu işi biliyorsun. Tabi alırsa. <laughs>
Arkadaşlar benim bir sürü param var. Bu hesabı burada açtım. Daha bugün oynuyorum. 51 seviyeyim.
Beyler bunun babasının bilgisayar hesabı var.
Mumyası var, maskarası var işte.
Azotresi. Azotresi.
İsteyenlere muz diyarı atıyorum.
Muz değil oğlum o buz. Dur, vallahi internet çekmedi.
Arkadaşlar bu hileci. Bakın MS'ine bakın arkadaşlar.
Allah çarpsın yok. Allah çarpsın yok.
20 MS. 20 MS oynuyor arkadaşlar.
Allah çarpsın. Allah çarpsın yok.
Oo.
Bak bu avastı. Başladı. Hadi bakayım.
Vallahi şansım. Kulağımı
Hadi bakayım.
Ne kulağını yaktı?
Vallahi diyorum bak.
Arkadaşlar şu an 5 oldu.
Arkadaşlar hileci olmadığımı kanıtlıyorum bak. Rahatça vuruyor.
Arkadaşlar çünkü baba prosu benim. Mumya setinde size alacağıma söz veriyorum arkadaşlar.
Aynen. Oha oğlum. Öyle bir döndü ki bak. Basıyordum. Kendi kendine şey oluyordu. Kendi kendine ateş ediyordu. Sen buralara nereden geldin?
Öldürün arkadaşlar.
Sen buralara nereden geldin?
Öldürsün.
Beyler bak. Ben şu an gerçeğimi oynuyorum. İsteyen gelsin VS'ye.
Hayır ben gerçeğe kaçamam.
Yok botmuş, yok şeymiş, yok beşmiş.
Yoksa 30'a 0. Arkadaş botunu.
Yok şöyleymiş, yok böyleymiş, yok.
Aa, buradan çıktı kaplumbağa. Sen nereden çıkıyorsun? Kertenkele.
Kertenkele 31. Arkadaşlar tava geliyordu.
Yat dedi. Yat dedi. Hile oynamıyoruz kardeşim.
Hile oynayanın köpeği olmaz.
Hile oynamıyoruz lan.
Arkadaşlar bu pusuyor.
Nasıl pusuyor ya? Pusmuyoruz oğlum. Pusmak ne? Ben ne? Tamam. Ben bu maçı döndüreceğim abi. Döndüreceğim. Ben hassasiyet verdim TikTok'ta.
Arkadaşlar benim hassasiyetimi alın. Hiç sekme yok arkadaşlar.
<laughs>
Lan. Kıracağım seni.
Arkadaşlar bunun şu an canı doluyor ya. Ben bunu şimdi öldürdüm. Şimdi gittin oğlum sen. Burada da çok vurdu.
Arkadaşlar hayır.
Güzel güzel güzel. Özür dilerim lan.
Arkadaşlar hile açtı. <laughs> Burnum.
İyi misin lan?
Bir şey olmadı. <laughs>
Kankacım bu ne ya? 10'a 5 mi şimdi?
Aynen öyle.
10'a 5 değil mi?
Aç.
Aramızda 5 var.
Bana
Ben aldım arkadaşım abi.
vuruşu gördünüz mü?
Yo.
Ne olabilir ki? Bu adam marketten karpuz alıyor ancak
Arkadaşlar. Bakın bu kaymayı açıyor. Yani sen kaymayı açıp da ne yapıyorsun?
çok uzun süre bekletilince çürür ve riski alıp keserseniz bile içinde hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. İçi tamamen bakteri dolmuş durumda. Böyle bir şey size hiç olmamalı.
Yeter.
Arkadaşlar farkı gören abone olsun.
Oğlum sen neyse dur hile demeyeceğim.
Hani hile diyenin köpeği olmaz, onu bilsinler.
Ya oğlum bak sen benden bakıyorsun.
Arkadaşlar bakıyorum.
Sen benden bakıyorsun.
Arkadaşlar baksam böyle oynamam.
Bak sen böyle oynamazsın öyle mi?
Arkadaşlar.
Sallan boyuna bakayım.
6 fark var yani. Çok bir şey yok. Evet, şarkı açıyorum. Şarkısı ona armağan olsun. Kendisine gitsin.
Kendisine gitsin.
Arkadaşlar daha bitmedi.
Al bu da sana girsin.
Dur arkadaşlar ben bir açıldım artık.
Bu mermiler de sana girsin.
İnternet harcayacaktan az MS.
Harbi cidden. <laughs>
217 MS gitti arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena attı.
Adamı gördük mü vurmak lazım bak. Boş yere çıkıyorsan ondan sonra geliyor görüyor.
Ama giden yolla.
Oha! Kaç MS oldu? Oğlum bak benim canım benim, benim canım benim.
Bana ne?
Kaç MS? 20 MS şu an. 20 MS. Oha! Oğlum valla bak ben göremedim. 16'ya 8 tamam. Daha ileri gelecek, daha ileri.
Arkadaşlar çok fark var.
Evet.
9 fark var.
Arkadaşlar ben ikide bir durdurduğuma bakmayın. Bu benim çok güzel benim.
Arkadaşlar görüyor musunuz? 10 fark. Kaçacağım artık arkadaşlar bundan sonra.
Tamam gel be. Gel be oğlum. Silahını bırak. Bak ben bırakıyorum. Bırak.
Tavayı da bırak. Boş ver.
Evet tamam ki.
Bıraktım. Ortaya gel. Ortaya gel. Gel ortaya.
Sude'nin 10 kalemi var. Sude kalemlerinden 4'ünü Murat'a vermek istiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz hileyi. Helal olsun diyeyim. Victor arkadaşlar 9
Nasıl ileri?
Sude'cim sorudaki Sude kalemlerini
şey bunu WhatsApp'ta
Biliyorum.
Murat'a vermek istiyormuş.
arkadaşlar bir kili saymayın, bu hileci. O yüzden bu kili saymayın.
Kalemlerini gerçekten Murat'a vermek zorunda değilsin.
Arkadaşlar şimdi başkasına geçiyoruz. Oda kartın var mı?
Soru böyle.
Var kardeşim.
Çok mu? Kaç tane var lan?
Çok.
Sude'nin 10
Oğlum sen büyük değil mi?
100 tane.
100 tane.
Neymiş efendim, şu kalemi kimse sokamıyormuş şişeye. İzleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar daha video bitmedi.
Evet. Hop.
İzleyin.
Evet yapacağız bir dakika.
Bu videoyu izleyin yani.
Birkaç denemeden sonra cuk oturtacağız. Ama ben sokuyorum saylamıyorsun kardeşim. Sokacağız.
Kanka bak. Bu sefer ciddi oynuyor.
Sokacağız. Hadi oğlum.
Ciddi zaten ben oynamıyorum.
Sen ciddi oynamıyor musun?
Lan gir artık lan.
Oğlum niye oynayayım? Niye oynayayım onu söylesene. Babam bilgisayarında oynasam 30-0.
Ne oluyor?
Arkadaşlar. Bu skor artık gerçek oldu.
Oğlum bu niye sürekli giriyor? Ha arkadaşlar şuradan bir beğenmenizi istiyormuş.
Odayı kurdum arkadaşlar.
Tamam abi.
İsmi yüzünden neredeyse yasaklanan bisküvi. Herkesin mutlaka.